Merhaba, e, gayrimenkul değerlemesi son yıllarda hayatımızın pek çok alanında karşılaşmış olduğumuz bir meslek. Bu sebeple gayrimenkul değerlemesi nedir, bugüne e, nasıl geldi, bundan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle aslında değerlemenin ne olduğunu e, bilmek lazım. Gayrimenkul değerlemesi objektif, tarafsız ve bağımsız bir şekilde e, bir mülkün niteliğinin, faydasının, verimliliğinin, çevre kullanım ve koşullarının e, irdelenmesiyle değerinin tespit edilmesi süreci aslında. Gayrimenkul değerlemesine neden ihtiyaç duyarız? Aslında hayatımızın çok içinde olan bir konu. En çok karşılaştığımız alanlar sermaye piyasası araçları, sigortacılık, bankacılık gibi olsa da aslında S G K teminatları için, devletin e, kamulaştırmaları için, e, vergilerin hesaplanması için veya yatırım kararları süreçlerinde gayrimenkul değerleme raporuna ihtiyaç duyabilirsiniz. Gayrimenkul değerlemesi bugüne nasıl geldi? Aslında iki bin yılı öncesinde, hatta iki bin beş iki bin altı yılları öncesinde bankalar en çok gayrimenkul değerlemesine ihtiyaç duyuyorlardı ki bankaların her birinin bünyesinde genel müdürlüklerinde ekspertiz birimleri bulunuyordu. Özellikle üniversitelerin şehir planlama, mimarlık, inşaat mühendisliği, harita mühendisliği gibi bölümlerinden mezun olan kişiler alaylı bir şekilde bu mesleği icra ediyorlardı. Genel müdürlükleri bankaların çoğunlukla büyük şehirlerde olduğu için aslında küçük şehirlerde de şube bazlı çalışan bir takım, yani bankaların şubelerine bağlı olarak çalışan eksperler bulunuyordu. Ancak iki bin yılından sonra özellikle sermaye piyasası araçlarında oldukça zenginleşmeye gidildiği için bunun çok daha profesyonel bir şekilde yapılmasına, denetlenmesine ihtiyaç duyuldu. Çünkü o yıllarda aslında çok fazla bir denetim yoktu ve eksper nasıl görüyorsa o mülkü bununla sonuçlanıyordu raporlar. İlk Sermaye Piyasası Kanunu bin dokuz yüz seksen bir yılında yayımlandı. Bu kanun içinde aslında değerleme ile ilgili bir takım tanımlar ve nasıl yapılacağına dair bir takım bilgiler de verildi. Ancak daha sonra bu iki bin on iki yılında yayımlanmış olan Sermaye Piyasası Kanunu yürürlükten kaldırılarak yenisi yayımlandı. Aslında pek çok başka kanun içerisinde de gayrimenkul değerlemesinin nasıl yapılacağına dair bir takım bilgiler var. Ancak mesleğimize ait, gayrimenkul değerlemesine ait bir kanun başlı başına yok. S P K'nın tebliğlerine bağlı olarak bu sektör şirketlerin nasıl olacağı, değerlemenin nasıl olacağı şekilleniyor. Yine Sermaye Piyasası Kanunu'nda bahsedildiği üzere iki bin on dört yılında birliğimiz kuruldu. Türkiye Değerleme Uzmanları Birliği. Bu birlik sayesinde de yine değerlemenin nasıl yapılacağı, şirketlerin ne yönde hareket edeceğine dair bilgiler biraz daha netlik kazanmış oldu. Bugün Türkiye'de on bine yakın lisanslı değerleme uzmanı var. yüz otuz dokuz tane Lisanslı gayrimenkul değerleme şirketi bulunmakta. Bahsettiğim alanlardaki pek çok değerleme raporu talebi için bu firmalarla diyalog içinde olabilirsiniz. Yorum ve önerileriniz bizim için çok önemli. Abone olursanız ve yorumlarınızla katkıda bulunursanız çok seviniriz.